Üç dilek hakkınız olsaydı sivilcelerden kurtulmak dilekleriniz arasında yer alır mıydı? Verdiğiniz cevabı duyar gibiyim. Lambadaki mavi cini beklemek yerine bugün sizlere bu konuda tavsiyeler vererek yardımcı olacağız. Akne dünyada en yaygın bilinen bir cilt problemidir. Bu problem hayatımızın herhangi bir aşamasında ortaya çıkabilir. Sebepleri arasında hijyen, genetik faktörler ve hormonlar yer alabilir. Sebeplerini bilmek tedavinin yarısıdır. Şimdi farklı akne tiplerini birlikte inceleyelim. Siyah nokta, havanın gözeneğin içinde bulunan yağ erişimiyle oksitlenmesiyle meydana gelen siyah ve küçük noktalardır. Nasıl başa çıkabiliriz? Peeling ve eksfoliyasyon atlanılmaması gereken bir aşamadır. Ekstra olarak salisilik asit içerikli temizleyiciler kullanabilirsiniz. Hormonal sivilceler, hormonlar aşırı yağ üretimini hızlandırabilirler. Yağ oranındaki bu artış sivilceye sebep olabilmektedir. Çene ve çene çizgisinin etrafında daha sık görülürler. Peki nasıl başa çıkabiliriz? Hormonal sivilcelerin tanılarının konulabilmesi için bir dermatoloğa gitmeniz gerekir. Ki gerekli olan hormonal testlerin yapılıp size en doğru tedavinin uygulanması için. Kör sivilceler cilt altında bulunan ince ama ağrılı sivilcelerdir. Ağrının sebebi basınçtır. Peki nasıl başa çıkabiliriz? Dokunmak, sıkmak ya da dürtmek durumu olumsuz bir seviyeye çıkartacaktır. Birkaç gün içerisinde kendiliğinden geçecektir. Ağrıyı ve yangıyı azaltmak için ise buz uygulamanız yeterli olacaktır. Püstül ve enflamatuar akne. İçleri beyaz ve sarı sıvıyla dolu, kırmızı ve kızgın sivilcelerdir. Daha çok içlerinde iltihap barındırırlar. Peki bu iltihaplar neden kaynaklanır? Bakteri sebeplidir daha çok. Ne kadar cazip görünse de onları sıkmamalıyız. Çünkü yara izine sebep olabiliriz. Uygun bir dermatoloğa gitmek ve tedavi sürecine başlamak sizin için doğru bir adım olacaktır. Unutmayalım ki ne olursa olsun yüzünüzün en güzel göründüğü zaman gülümsediğiniz andır. Çağın ailesi olarak gözünüz geleceğe sağlıkla baksın diyoruz.